Bilgi yarışması izlemek isteyebilirim.
Film tabii ki, yabancı film.
Biraz eğlendirsin, bilinçlendirsin, kültürlendirsin, o kadar.
Aile programları daha iyi.
Film. Belgesel izlemek isterim. Spor programı.
Genelde haber.
Önce futbol tabii ki.
Haber.
Haber programı.
Belgesel.
Yabancı film, müzik programları.
Haberler.
Belgesel.
Spor ağırlıklı olursa bizim için daha iyi olur.
Belgesel.
Özellikle belgesel.
Komedi.
Daha çok eğlence programlarını tercih ediyorum.
Haber programları izlemeyi isterim.
Gündemi takip eden programları beğenerek izliyorum.
Film.
Haberler izliyorum genelde.
Daha çok belgesel ve spor programı.
Futbol.
Yani güzel diziler olsun isterim.
Futbol. Belgesel.
Spor.
En çok belgesel.
Ajans seyredi.
Komedi, komedi filmleri.
Filmlerden Türk sineması falan.
Sinema.
Aksiyon filmleri.
Diziler. Belgeselleri izlerim daha çok ben.
Spor.
Spor programı.
Eğitici program.
Sosyal içerikli programlar.
Genelde spor programlarını seviyorum.
Spor programı izlemek istiyorum.
Günlük haberler yani.
Güzel filmleri.
Haber. Belgesel. Belgesel daha çok izlemek isterim.
Film.
Belgesel tarzı böyle projeler olabilir.
Haber izliyorum, ne bileyim.
Spor izlemek istiyorum. Çizgi film. Belgesel izlemek istiyorum.
Film izlemeyi seviyorum.
Haberler izlerim.
Spor haberleri.
Maç izlemek istiyoruz. Maç.
Diziler falan izliyoruz genelde.
Güncel konular. %90'ı maçtır yani.
Film izlerim hemen.
Spor.
Maç yayını.
Film yani film. Tiyatro tarzı da olabilir.
Dizi izlemek isterim. Açık oturumlar izliyorum.